Ağlamak Allah'a sığınmaktır. Ben acizim ya Rabbi. Sen kadiri mutlaksın. Beni dünyada ahirette koru demenin cisimdeki görüntüsüdür ağlamak. Öyle bir şeydir yani. Geçmiş ümmetlerden birinde peygambere vahyetti Cenab-ı Hak. Filan kuluma bildir ki tard ettim onu, reddettim. Aradan zaman geçti. Peygamberden bu tebliği aldı, öğrendi. Mahvolmuş. Allah öyle buyuruyor. Fakat baktı ki ondan sonra işi artıyor. Zengin mi zengin, malı gücü, işi gücü, her şey yerinde. Peygamberle karşılaşınca sordu. Yahu sen benim tard olunduğumu söyledin. Sen peygambersin, yalan da söylemezsin. Ama benim bütün işim denk gidiyor. O peygamber dedi ki ağlar mısın? Hayır dedi. Peki dua eder misin? Yo dedi. Mahvolmuşsun, haberin yok dedi ya. Yani gözden çıkarılan kul, la teşbih yani. Mahvolan kul ağlamaz ve dua etmez.